Yani açıkçası şöyle e, şeyi yemek sıkıntısı çok yok şeyde. Yani bu geldiğimiz kaldığımız Mikolayev kentinde hani burada açık restoranlar var. Eşim Haziran başında gitti. 6 aydır Ukrayna'da savaş bölgesinde. Ya tabii ki sıkıntılı bir süreç savaş bölgesinde olduğu için. Başlarda daha rahattım ilk zamanlarda. Çünkü mesleğe geriye gitmesi gerekiyordu. Ama son yani hem süreç uzayınca ve tehlike boyutu biraz daha artınca daha tedirgin ve stresli olmaya başladı. Bir de üzerine Özlem de gelince daha zorlandım. Canım merhaba, ne yapıyorsun? İyiyim. Sen nasılsın? Neredesin? İyiyim ben. Nikolaev'deyim. Bu, son Şehirin hemen gerisindeki Nikolaev kentinde. Bunu kabullenerek evleniyorsun zaten. Hani mesleğinin bu olduğunu bilerek evleniyorsun. Evet, zaman zaman psikolojik olarak çok etkileniyorsun. Ama işinin bu ve onun için değerli olduğunu biliyorsun. O yüzden de sabretmek zorundasın. Sen de ona o konuda destek olmak zorundasın. Ne kadar etkilensem de ya da istemesem de gitmesini ama destek olmak zorundasın. Çok yoğun olduğu zamanlar, iki gün konuşmadığımız zamanlar bile olabiliyor. Yoğun olduğu zamanlar. Ee, bir de mesela elektrik kesintisi olan yerlerde de bulundu bazen. O zaman da çok görüşemedik. Ama genellikle her akşam konuşmaya çalışıyoruz. Hatta bazen görüntülü konuşma olduğumuzda artık hani özlem çok yoğunlaştığı zaman e ağlı hani gözleri dolma derecesinde de geliyor tabii onun da. Nereye gideceğiz? Bana sonra ne zaman geleceksin? Ne zaman ne zaman biterse. Bakalım hayırlısı. Vallahi bugün yayın yapmadık. Ee, yani bugün yayın istemedikleri için yayın yapmadık. Ondan sonra e, işte birkaç anons falan çıktı, detay çıktı da yayın yapmadık bugün. O yüzden görmemişsiniz. Evet, bir muhabirin eşi olmak için çok sabırlı, çok anlayışlı olmanız gerekiyor. Hiçbir özel güne plan yapmamanız gerekiyor. Ee, her an ee, savaş bölgesinde olabilir, bomba patlayan bir yerde olabilir. Söylenen anda gitmek zorunda. Dolayısıyla bir muhabirin eşi olmak ee, beklemeyi gerektiriyor. Ama sabırla, sebatla beklemeyi gerektiriyor. Harkov'un güneydoğusundaki Malaya Rohan Köyü. Çatışmalardan en çok hasar gören neredeyse köyün tamamı yok olmuş vaziyette. O köydeyiz. E, köydeki evlerin birçoğunun bahçesinde zırhlı araçlar var. Ruslar zırhlı araçları e, köydeki evlerin bahçelerine e, gizlemek istemiş, saklamak istemiş. Benim gibi plana programa çok bağlı biriyseniz eğer e, hakikaten insanın sınırlarını zorluyor. E, örneğin daha önce yaşadığımız bir şey mesela tatil için rezervasyon yapmışız aylar öncesinden kaç rezervasyon yandı gitti öyle. Ama şimdi ben bir şey demedim çünkü nelerle karşılaştığını biliyorum. Yapmak zorunda olduğunu biliyorum. Ama bir başka birisi olsa bir yere kadar 1 iki 3 tamam der ama dördüncüsünde artık isyan eder. O yüzden bir muhabirle evli olmak hakikaten zor bir iş. çalışmalar daha da şiddetlendi. Toplam sesleri duyuluyor artık. Köprüye yaklaşmak tabii. Telefesi. Tabii kaç bir olabilir. Yaşadığım komik olayları anlatıyorum. Şunu da biliyorum, bazen belki işe yaramıyor ama o da benim en azından kendimi iyi hissetmem için telefonu mutlu kapatıyor. E tabii ki yüzde mutlu etme şansınız yok hele ki Savaş bölgesindeyse, hele deprem bölgesindeyse, oradaki bir muhabirin psikolojisi, kameramanın psikolojisi bambaşka oluyor. Elimden geldiğince kendisini iyi hissetmesi için e, bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çok soğuk ya. Yani bir de e, gündüz güneş varken yine fena değil. Ondan sonra güneş batınca felaket. Çok soğuk oluyor burası yani. Şimdi şimdi yine eksi iki derece falan burası. Termometre bir de öyle gösteriyor. Hissedilen kaç derece bilmiyorum. Çok soğuk gerçekten. Silah sesini duyanlar hemen yardıma koştu. Ancak kapı kilitliydi. Kan kaybeden ilim kurtarmak için adeta zamanla yarış vardı. Genelde asayiş işlerine bakıyor. Ben biliyorum zaten bir gün işte İstanbul'da şu olduğu zaman bu Oğuz'un alanına giriyor. Oğuz Bakar diyorum. Akşam o stresi getiriyor. Hiç şey olmuyor yani. Dışarıda bırakayım, kapının dışında kalsın da işte evimizde hiç huzur içinde yaşayalım. Olmuyor. Benim başıma geliyor. Bazen işte evde saatlerce e, haber yazdığım oluyor. Bitmiyor. işim bitmiyor. İşte sayfalarca bir şeyler okuyorum falan. Onun stresini ben yaşıyorum. Ona da yaşatıyorum yani. Hiç şey olmuyor. Gülük İstanlık'mış şey, ya işte e, idare edelim e, şeyi olmuyor. Yaşıyoruz, o stresi karşılıklı yaşıyoruz. Ama e, başka meslekten biri evli olsaydım sanırım bu kadar sabırlı olmazdı veya ben de bu kadar anlayışlı olmazdım bilmiyorum. Gece kalktı ben dedi gidiyorum, kar e, mesaim var, e, çoğun kar bekleniyor gidecek. E, git git gitme diyemezsin ya da git gidiyor diye kavga edemem yani tamam kolay gelsin sıkı giyin falan diyorum. Bir kere sele gitmiştin değil mi? çamur içinde gelmişti evde üstünü değiştirip geri gitmişti. Yani bu halde bu eve nasıl geldin demiyorsun. Adamın işi bu. En azından hasta olmasın diye onunla uğraşıyorsun yani. İstanbul'da yabancı uyruklu bir kişinin evinde albino bengay kaplanıyla makak maymunu ele geçirildi. Hiç pişman olmadım ama hani ben bu mesleği yapmasaydım sadece o gazeteci olsaydı hep aklımda bir kalırdı belki. O da çalışma alanı ile ilgili. Yani e, savaş muhabiri olsaydı tabii ki e, bir endişe ederdim yani. Çünkü Nerede ne olacağı belli değil. Ee, bir gitse ne zaman geleceği belli değil. Orada e, ya yani iletişim kesiliyor, e, irtibat kuramasam korkarım. Şimdi gazeteci olduğum için ben belki orada başka bir gazeteciye ulaşırım. o Oradan oraya, oradan oraya bir şeyler bulurum yani bir şekilde ulaşırım ama belki ondan endişe ederim. Başak gibi aynı meslekten olma taraftarıyım. Çünkü dertlerimiz ortak, problemlerimiz ortak, sevinçlerimiz ortak işte mesaimiz ortak, arkadaşlarımız ortak, çok fazla ortak şey var paylaşabileceğimiz. Bunu ben işte atıyorum bir sağlık sektörü çalışanıyla ya da bir eğitim sektörü çalışanıyla benzer şekilde paylaşamam. Çünkü dediğim gibi o kadar çok ortak şey var ki bu sevgimiz de ortak, o da dahil. Her şey ortak olduğu için hayat zaten zoraki bir hayatımız var, zor bir hayatımız var. Aynı şeyleri hissettiğimiz için, aynı şeyleri paylaştığımız için daha kolay oluyor. Ben bu yüzden aynı meslekten olmamız konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Aksine çok sevdim bu durumu. Öyle bir gündem var ki, yani bizim bir haftada yaşadığımızı birçok ülkede bir senede, beş senede yaşamıyorlar. Öyle bir gündem yoğunluğu var işte soruşturmalar, depremler, felaketler. Gündem yoğunluğundan sakin yere yerleşme fikri hep var aklımızda. Benim de var, onun da var. Zaman zaman sıkıldığımız, işte bunaldığımız, Kaçmak istediğim noktalar oluyor, ama öyle bir iş ki bağlanmış durumdayız. O da bağlanmış durumda. Ben de bağlanmış durumdayım çünkü bunun eğitimini aldık, tırnaklarımızla kazıya kazıya bu noktaya geldik, Hep bu işi hayal çalıştık. Ettik. Bu işin hayalini kurduk, gerçekleştirdik. Şimdi kur gerçekleştirdiğim hayalleri de yarım bırakıp ya da elimizin tersini itip bambaşka bir sayfa açmak zor geliyor. 15 Temmuz'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmeye çalışan darbeci general Semih Terzi'yi göğsünden vurarak öldüren Assubay Ömer Halis Demir'e ait Kama ve Bere'de burada gururla sergileniyor.